Biliyorsun.
Şükrü abimi tanıyoruz.
Şükrü Bilgin Berberler Odası'nın başkanı. Muzaffer Bey Dökümcüler sitesinde.
1996'dan beri şu dökümcülerin bir sanayi sitesi yapılmadı biliyorum.
Evet.
Başkanım 86'dan beri o site bitecekti.
Hep vardır.
2000 yılında bitirdik. Gene işte bir site arayışı içindeyiz ama bakalım nerede.
Bayraktar abim İnşaat Sanatkarlarının başkanıdır. Mermercilerin başkanıdır. Aynı zamanda denetim kurulumuz.
Anladım.
Yalçın
Ben özellikle günler yaşayan esnafımızın bir an evvel düzlüğe çıkması en büyük dileğimiz. Düzlüğe çıkması için de biz yerel yönetim olarak elimizden gelen katkıyı sunmaya hazırız. Bunun dışında tabii esnafın düzlüğe çıkması demek, ekonominin de rahatlaması, ekonominin de tekerleklerinin dönmesi demek. Onun için inşallah bu pandemi sürecinde herhangi bir aksaklık olmadan, sağlık içinde bu süreci atlatıp artık rayında işin bundan sonraki sürecinde herhangi bir sıkıntı yaşanmadan hayatın devamını sağlamak. Pandemi süreci gerçekten en fazla esnaf kesimini vurdu. Bunu yakinen gözlemledik. Sevgili başkanımla beraber belli kesimlere işte yardımcı olunması konusunda karınca kararınca yardımcı olmaya çalıştık. Belediye olarak, Konak Belediyesi olarak da esnafımızı her zaman seviyoruz. Onlarla beraberiz. Onların istekleri bizim için emir telakki ediyoruz. Sevgili başkanım zaten benim çok eski dostum, sevgili dostum. Artık biz kardeş gibiyiz onunla. Öyle bakıyoruz. Sizler de öyle. Haftanız kutlu olsun. İnşallah sağlık içinde, huzur içinde, işleriniz hayırlı gitsin. Hayırlı olsun. Hayırlı işler olsun hepinize.
Başkanım, ben de münasebetiyle Konak Belediye Başkanı olarak başkan yardımcılarımızla beraber İzmir Esnaf Teşkilatı'nın çatı kuruluşu olan Esnaf Odaları Birliği'nize aylık haftası kutlaması nedeniyle bugünkü ziyaretinizden son derece memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim.
Tekrar kutluyorum abi.
Ayaklarınıza sağlık. Bu bizim için son derece önemli. Hem en çok esnafımızın bulunduğu, ayrıca en çok esnaf odalarımızın merkezlerinin bulunduğu bir belediye olarak Konak Belediye Başkanı ve başkan yardımcıları aylık haftamızı tebrik etmek üzere gelmenizden, bu nazik jestinizden esnaf teşkilatı olarak son derece memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ayrıca şunu belirtmek de isterim. Sayın Başkanım söyledi, bizim bir belediye başkanı, esnaf odaları başkanı ilişkimizin dışında bizim abi kardeş ilişkimiz var.
Bu abi kardeş ilişkimiz uzun süreli ve çok önce bir sürece dayalı birlik ve beraberliğimiz var. Ayrıca bu süreç içerisinde, pandemi süresi içerisinde yerel yönetimlerin hepsinden destek gördük. Teşekkür ederim hepsine ama Konak Belediyesi'nden ne talep ettiysek destek geldi. Bütün mesleklerle ilgili, bütün odalarla ilgili. O nedenle de bizim zor olan sürecimizde aynı bugünkü gibi pandemide size ne yapabiliriz diye başkanım bizi ziyaret etti, hatırımızı sordu, nasıl olduğumuzu sordu, ne yapmamız gerektiğini sordu. Dolayısıyla da pandemi süresindeki zor dönemlerimizde bizim arkanızdayız, sizin için ne yapabiliriz düşüncesini bize aktarması bize güç verdi, kuvvet verdi. Aşağı yukarı zorda olan mesleklerin çoğunluğuna da Konak Belediyesi olarak destek verdik, erzak paketi verdik, ziyaretlerde bulunduk. Efendim kemer altında maskeler dağıttık, hijyen maddeleri dağıttık. O nedenle de teşkilatın başkanı olarak başta başkanım olmak üzere başkan yardımcılarıma, meclis üyelerine teşekkürlerimi iletiyorum. Bizim yapılacak her projede Konak Belediye Başkanı Abdül Batur'un, ekibinin, meclis üyelerinin ne talebi olursa esnaf teşkilatı olarak, birlik başkanı olarak, 129 meslek odası olarak arkanızda olduğumuzu, yanınızda olduğumuzu, bize ne görev düşüyorsa sizinle birlikte çalışmaktan bugüne kadar büyük onur duyduk. Bundan sonra da ne görev düşüyorsa sizinle birlikte olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum size. Hazır mı?
Biraz telaş vardı.
Oradaydık başkanım.
Evet, güzeldi.
Güzel oldu. İlerideydim ben. Biliyor böyle şeyler. Evet.
Toplantılara geliyor. Büyük emeği var tabii. Spor ama başkanlığına seçildiniz. Hayırlı olsun. Yönetim kurulundaki arkadaşları da kutluyorum. Hepsi ayrı bir değer.
Çok sağ olun.
Bizim için eski arkadaşlarımız var, değil mi Hakan? Evet başkanım. Güzel bir çalışma yapacaksınız herhalde.
Başladık başkanım aslında.
Projelere başladınız.
Evet. Bizim olmazsa olmazımız sizlersiniz başkanım. Yani çok, yani ben kendim de izliyorum. Katılım bedelleri dahil olmak üzere. Ben size teşekkür ediyorum amatör spor kulüpleri adına. Bizler büyük bir camiayız. İnanın çok büyüküz. Ben bile buraya geldikten sonra ne kadar büyük olduğumuzu keşfettim. İzmir'in her yerindeyiz başkanım.
Tabii.
İşte Bornova, Konak, Karabağlar gibi çok sayıda kulübün olduğu yerlerin yanında bir kulüp dahi olsa ilçelerimiz var. Ama her ilçemizde bizi temsil eden bir değerimiz var.
Bizler sizlerin emrinizdeyiz.
Estağfurullah.
Tabii ki bizlerin de istemleri olacak bu süreçte. Birbirinden değerli arkadaşlarımız var. Çoğunu tanıyorsunuz zaten. Ben bir tanıştırayım isterseniz. Ali abi zaten siz...
Tabii iyi olur. Tam biz %100 bizde değil yani. <laughs>
Burhan abi bizim meclis üyemiz. Konak'taki bağlantımız aynı zamanda. Ozan Beş Yıldız arkadaşımız yalnız bir nevi. Ahmet abimiz iş adamı arkadaşımız. Aynı zamanda İzmir Spor, İzmir Gücü 35 senelerdir orada.
Anladım.
Çok değerli bir kardeşim. Nazan <laughs> Başkanım şimdi dilerseniz, müsaitseniz bunlardan bir tanesi biz yanımızdaki arkadaşlar bazen de esnaf arkadaşlarımızdan ya da iş adamı arkadaşlarımızdan giderek su isteyebilir miyiz dedik.
Güzel. Tabii tabii müsait.
Bu arada bizim federasyonumuzdan da bize her sene, değil mi abi, 300 dolayında şey geliyor, çizgi boyası, doğru mu? Teneke 300 galon, büyük galonlardan başkanım, kare direkleri, yani evet.
300 galon. Kale direkleri, bayrak direği, kale fileleri,
Bu tip malzememizi bizim bir de su gelecek şimdi 6400 koli civarında, 6500 koli civarında. Bu suların depolayacağımız yer olarak biz İl Gençlik Spor Müdürlüğü'ne başvurduğumuzda iki nolu sahamız var bizim Atatürk'te. Onun altlarındaki seyirci yerlerini bize verdiler.
Hı hı.
tribün altını.
Tribün altına kullanabilirsiniz dediler. Ama biz burada abi olarak aklımıza sizler geldiniz başkanım. Bize de biraz aciliyet var. Yani bu konuda desteğinizi istiyoruz sizlerin.
De.
Tamam.
Adil baksın yarın.
Tamam.
Ne gerekiyorsa yapalım.
O geldiği zaman biz düşünün artık 64-70 palet hemen hemen şey inecek oraya.
Orası bizim için iyi.
Birdenbire dağıtamayız yani onları.
Tamam abi tamam.
Zebil olmuyor.
Hani pazar bitince orayı tekrar spor tesisi olarak yani kalsın ki çünkü inşallah Fenerbahçe'de katılır da lige başkanım.
Yaparız tabii. O taraf katılmış.
Hayır, daha hani bakalım birincilikte mi üçüncülük mü daha tam.
Katıl Galatasaray da katıldı.
Şey işte o gün zaten o gün televizyonda vardı.
Şimdi 18'inde de Galatasaray'ın lasmanı var.
Evet.
Şey kısma kadın futbol orada.
Evet, büyük ihtimalle Rize Spor, Trabzonspor orada.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Ali abiyle gittim şeye, İstanbul'a başkanım.
Babamızın oğlu olsa yetiştirdiğimiz şeyleri ücretsiz veremeyiz.
Yani aynen başkanım.
Tamam mı kardeşim? Yetiştiriyorsun, emek veriyorsun.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra bir tane milletvekili arıyor, bir tane şey arıyor. Ücretsiz verelim belediye başkanı.
Evet.
Yok öyle bir şey arkadaşlar.
Başkanım 3 yıl önce biz şampiyon olduğumuzda Şampiyonlar Ligi'ne giderken biz Ataşehir Belediyesi o da bizim
Yani emek veriyoruz yani. Sizin yönetiminizde, Ali zaten içinizde. Onlar da bana en çabuk ulaşacak arkadaşlar. Yarın şeye baktırıyoruz. Neydi? Suyla ilgili.
tribün altı. Evet başkanım.
Tribün altına.
Ona bakalım. Sahaya ben kendim geleceğim zaten.
Bir tribün altına öncelik başkanım bizim için.
Tamam. Dışarı tanımıyorsun
Görüyoruz arkadaşlar.
Çekiyorum başkanım burada. Teşekkürler başkanım.
Çok teşekkür ederim sevgili başkanım.
Biz çok teşekkür ederiz sizlere. Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Zaten bana çok selam söyle.
Bir şey söyleyeceğim sana.